My chest no fucking blouse up. Bitch, I make it rain shower. You did that. They wanna know a thing about you if you seal that. Kill them.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl Steam indirilir, nasıl hesap nasıl hesap açılır ve nasıl oyun e, alınır onu öğreteceğim. E, video çok geç geldi. O yüzden özür dilerim. E, şu şu yüzden geç geldi. Çünkü ben e, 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 hani böyle ininal kart almakla falan uğraştım. Zaten bir günüm yok iki günüm onu bulmakla geçti. En sonunda gittim. Diğerlerden aldım. Tabi onu her, herkes bilmez. E, diğer günlerimde de Minecraft çekmeye çalıştım. Ama sorun oluştu. Minecraft'ı çekmiyor. Hani şimdi ben oynuyorum orada. Bildiğiniz oynuyorum ama videoyu izleyince aynı böyle ekran. Minecraft oynamıyorum ama ekran böyle duruyor. Neyse arkadaşlar, e, şimdi Steam na nasıl indirilir onu göstereceğim. E, bu, e, bu siteye gelmek için aşağıdaki koyacağım linke mutlaka tıklayınız. Sonra burada Steam yükleyin var. Steam yükleyine tıklıyoruz. Steam'ine, e, Steam yükleyine tıkladıktan sonra burada hemen Steam yükleyin var. Buna tıklıyoruz ve burada hemen iniyor. Bak bu bak bu dördüncü oldu. Yani bu dördüncü videom. Dört defa aynı şeyi yükledim. Emeğe saygı olarak lütfen beğenin videoyu. Yani bir saattir bununla uğraşıyorum. E, evet arkadaşlar, bir de ben bunu beş saniyede e, hani şey hazırlamaya çalışacağım. O yüzden bu kadar hızlı konuşuyorum. Evet, şimdi giriş beş saniyede söyledim herhalde, beş dakika. Neyse, e, hesabı olanlar buradan hesabına gidebilir. Hesabı olmayanlar şu kısımdan Steam'e katılına tıklasın. Steam'e katılına tıkladıktan sonra e, şimdi gameplay altmış bir elli bir yapalım direkt. Parolamız ne olsun? E, parolamız e, ha, o zaman aa dur. Olmuştu ya. Sayı bir. Tamam. Nasıldı? Aa, unuttum. Ya arkadaşlar. Nasıl bir şifre koyabilirim? Nasıl nasıl nasıl? Tamam, yaptım. Tamam. Evet, hızlı olmamız lazım. Evet. Aa, mouse kıpırdamadı. Evet. Şimdi en çok zorlandığım yere geçtik. Şimdi hmm, neredesin neredesin? Bir tane daha. F, oradaki Ü mü? İki nokta bir Ü deneyelim. Olmazsa başka bir tane gelecek zaten.
Ay çık şuradan ha. Kayda alıyor değil mi? Tamam. Hesabımıza ulaşalım. E, evet yanlış yazmışız ama bu daha kolay. M V W W N M tamam. Dur, öyle yazdım tamam. Yanlış yok. Dur. F M F M W W tam W W N M evet. Sonrakini biraz uzun oldu. Tamam arkadaşlar belli oldu. Ben bunu beş dakikada halledemeyeceğim. Tamam yine de oluştur. Şifre neydi? Ah şifre unuttum. Neyse arkadaşlar ben o şifreyi bulurum. Ee, şimdi arkadaşlar Steam hesabımızı açtıktan sonra burada sizin şeyiniz var. Ee, evet arkadaşlar sonra bu açılsın. Ben sizi çağıracağım çünkü bunun açılması baya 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 uzun. Ve ben sizi çağıracağım arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Ee, evet Steam açıldı. Şimdi hemen Steam'e gelelim. Ee, yok bu değil. Nasıl da elli birmiş tamam. Şimdi şöyle elli bir yapalım. Şimdi arkadaşlar e, parola neydi? Bunu sonra game. Evet neydi? Ah. Arkadaşlar gene işte parola ben çünkü diğer ha, tamam o parola yanlış vermedim. Şimdi herhalde birkaç bir şey daha verecek. Yok. Neyse arkadaşlar kullanıcıları güncelliyorum falan filan arkadaşlar. Evet buralar bizden uzun. Aa uzun demiş. Evet arkadaşlar şimdi e, ben en son şeydeydim hani e, kütüphane değildim. Dur. Bu yeni hesap bu niye burada açıldı ki? Ha evet. Şimdi Steam yoktur. Şimdi arkadaşlar mağazaya giriyoruz. Sana mektup gelsin. Dur mağaza değil. Ha şurada oyunlar bir. Burası niye böyle oldu ya? Ha ana sayfaya gideceğiz pardon. Tamam yoktu burası da değil. Hmm. Evet arkadaşlar e, buradan böyle istediğiniz oyunlar böyle tıklayıp indirebilirsiniz. Burada ama bir yer daha vardı. Orayı bulamadım. Ha, aa, dur. Evet arkadaşlar buradan mesela ee, buradan çıkmaz çünkü ben benim ne oldu buna ya? Güncelleme geldi acaba kullan. Aha sayfa. Böyle mi oldu? Ha o tamam hatırladım tamam. Buraya şey yazıyorduk. Tekrar ana sayfaya gelip şimdi buraya bekle. Ya böyle ya da böyle de P E S yazın.
Hadi. Veya buradan da alabilirsiniz direkt ama niye şey yapmadı bilmiyorum arkadaşlar. E, neyse arkadaşlar, e, onu neyse arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım, onu bulabilirsem hemen size söylerim. Doğru arkadaşlar, e, evet burasıymış. Çünkü böyle hani şey çıkıyor buradan oyun, bak böyle bir sürü oyun çıktı. Mesela buradan ama PES'i bulamadık. Ne? Böyle oyunlar var. Bir de video içinde G T A beşi denemek istiyorum. Hadi bakayım. Dur abi, niye kendi kendine oyun açıyor? Ha, tamam arkadaşlar. Buradan bunlara bakabilirsiniz. Ama ben kaç? Aa, üç lira ama almayacağım. Kan zaten on beş liraymış. Çok güzel bir oyuna benzemiyor. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Ee, e, bu siteye girmek için dediğim gibi aşağıdaki linke tıklayıp gidebilirsiniz. Ee, kanalıma abone olmayı ve bana destek olmak için bir like ve bir yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Bay bay.